VinnieJones, futbolda en sevdiğiniz şey nedir? Çoğu futbolcu muhtemelen tutku, hayranlar, rekabet, başarı derler. Ama Vinnie Jones'a sorulduğunda en çok sevdiğim şey rakiplerimin kemiklerini kırmak diyen adam, hiç şaşmamak gerek, ismini Google'da arattığınızda karşınıza çıkan önerilerden biri de psikopat kelimesi oluyor. Sahalarda kasap, sinemada psikopat, tüm kariyeri boyunca vücudunda yaklaşık 80 dikiş olan bir adamdan bahsediyoruz. Sık sık en çok korkulan oyuncu unvanı verilen bir adam her zaman. Yetenekleri yüzünden değil, empati ve şefkatten tamamen yoksun olması yüzünden. VinnieJones 104 sarı kart gördü ve 12 kez oyundan atıldı. Biliyorum ki bazılarınız 12'nin çok olmadığını iddia edecek. Ama mesele şu ki 80'lerde oynanan futbolda sertlik zirvedeydi. O zamanlar tek bir kırmızı kart görmek bile zor bir işti. Ama yine de tüm bunların arasında Jones disiplin sicilini bir kupa gibi sergilese bile sıklıkla göz ardı edilen veya sanırım unutulan şey onun yetenekli bir futbolcu, bir ikon olduğudur. 1965'te Watford'da doğan bu adam futbol tarihinin en sert futbolcusu. Fakir bir aileden gelip futbolun en korkulan oyuncularından biri oldu. 5 saniyede kart gören efsane, FA Cup'ı kazanan bir kahraman. Futbolu bırakıp Hollywood'a adım attığında tüm dünya şok yaşadı. Lock, Stock'tan X-Men'e, SertAdam rollerinde zirveye çıktı. Peki bu çılgın adam nasıl bir hayat yaşadı? Sahadan sinemaya uzanan bu destansı yolculukta neler saklı? Çayınızı alın, kemerlerinizi sıkın. Çünkü bu macera sizi nefes nefese bırakacak. Vincent Peter Jones 5 Ocak 1965'te Watford, Hertfordshire'da gözlerini açıyor. Küçük bir İngiliz kasabası, dar sokaklar, mütevazı bir ev. Vinnie, Peter ve Glenda Jones'un oğlu. Babası Peter bir avcı bekçisi. Doğayla iç içe, sert ama adil bir adam. Annesi Glenda şefkatli bir kadın, Vinnie'nin futbol tutkusunu ateşleyen bir anne. Aile fakir bir yaşam sürüyor. Lüks yok ama sevgi var. Vinnie'nin ağabeyi Aaron onun en büyük oyun arkadaşı. Birlikte sokaklarda top koşturuyorlar. Hollywood okulunda okuyor, dersler ilgisini çekmiyor ama spor sahasında lider. 10 yaşında Bedmond FC'de oynamaya başlıyor. 12'sinde futbol aşkı alevleniyor. Peki bu fakir çocuk nasıl bir yıldız olacak? 1984, 19 yaşındaki Vinnie futbola adım atıyor. İlk durak WealdstoneFC, 5. ligde yer alan yarı amatör bir kulüp.
Vinnie burada orta saha oyuncusu olarak oynuyor. Sertliği, hırsı ve fiziksel gücüyle fark yaratıyor. İlk maçına 15 Eylül'de Barnet'e karşı çıkıyor. 1-0'lık galibiyette asist yapıyor. O sezon 30'dan fazla maçta oynuyor. 5 gol atıyor. Ama asıl parlayan sahada rakip korkusu. Wealdstone taraftarları "Bu çocuk bir tank" diye bağırıyor. Ama Vinnie'nin hayatı kolay değil. Gündüzleri inşaatlarda harç taşıyıcısı, geceleri sahada. Kollarında sıva, ayaklarında çamur ama kalbi futbolla yanıyor. O sezon Wealdstone tarih yazıyor. Lig ve FA Trophy şampiyonlukları yaşıyor. Bu zaferler onun futbol tutkusunu perçinliyor. Ama Wealdstone'da sadece 2 yıl kalıyor. 1986. VinnieJones İngiltere'yi terk ediyor ve şaşırtıcı bir hamleyle İsveç'in kuzeyinde küçük bir kasaba olan Holmsund'a doğru yola çıkıyor. Neden mi? Wealdstone'daki 2 yılın ardından Wimbledon'a transfer öncesi bir macera arayışı olarak söylüyor. Temmuz ayında soğuk bir yaz sabahı Vinnie Umeå havaalanına iniyor. Kıyafetleri yanlış seçilmiş, kısa şort, ince bir tişört, dışarıda kar fırtınası, Kuzey İsveç'in sert iklimi, yerel gazeteler yazıyor. İngiliz devi geldi. Holmsund o dönemde İsveç'in 3. liginde mücadele ediyor. Küçük bir kulüp ama Holmsund kasabası için büyük bir umut. Holmsund'da hayat Vinnie için zorlu ama renkli. Küçük bir sahil kasabası, 6000 nüfuslu. Vinnie takım arkadaşlarıyla balıkçılık yapıyor, yerel publarda İsveççe öğreniyor. Takım kaptanı Robin, "Vinnie her gece partilemek istiyordu ama biz o tempoya yetişemedik." Ekim ayında Wimbledon menajeri Dave Bassett Vinnie'nin performansını duyuyor. 10 bin sterlinlik bir transferle İngiltere'ye çağırıyor. Holmsund onunla 3. ligi şampiyon bitirip 2. lige yükseliyor. Vinnie yıllar sonra İsveç yılları sorulduğunda "Bu küçük kasaba beni daha sert yaptı" diyor. Peki bu macera Vinnie'yi nasıl bir geleceğe hazırladı? Asıl patlama o sonbaharda yaşanıyor. Wimbledon Vinnie'yi 10 bin sterline transfer ediyor. İlk profesyonel maçına 29 Kasım'da Manchester United'a karşı çıkıyor ve attığı gol ile takımını galibiyete taşıyor. Henüz ilk maçtan sertliğiyle dikkat çekiyor. Peki bu genç nasıl bir efsane olacak? Vinnie için kariyerinin dönüm noktası Wimbledon. Birinci ligde, Premier Lig'de değil. Bu futbolda dev bir sürpriz. Crazy Gang, yani çılgın çete, ligde yenilmez Liverpool ile karşılaşıyor. 14 Mayıs Wembley, 98 bin seyirci, dünya nefesini tutmuş. Dave Beasant penaltıyı kurtarıyor. Lawrie Sanchez golü atıyor. 1-0.
Wimbledon FA Cup'ı kazanıyor. İlk defa Premier Lig'den olmayan bir takım kupaya uzanıyordu. Bu başarı tarihe geçiyor. Vinnie sertliğiyle orta sahayı ele geçiriyor. Rakip oyuncuları titretiyor. Kulüp birkaç yıl önce 4. ligden yükselmiş bir çete ama bu zaferle efsane. Medya nasıl olur diye çıldırıyor, taraftarlar coşuyor. Peki bu sertlik Vinnie'yi nereye götürecek? Vinnie'nin sertliği sahada bir marka. Paul Gascoigne'in şeylerini tutarak efsane oluyor. Fotoğraf dünya basınında. Şubat 1992 Chelsea Sheffield United FA Kupası maçı 5. saniyede Dane Whitehouse'a uçuyor, kart görüyor, rekor kırıyor. Çok mu erken, çok mu vahşi diye gülüyor. O yıllarda maçlar çok sert geçmekte, öyle kolay kolay kart verilmiyor. Kırmızı kartların çoğu ikinci sarıdan oluyor. Ancak Vinnie bu konuda istisna. 12 kırmızı kart, 384 maçta 33 gol sertliğiyle tanınıyor. 1994'te Eric Cantona'ya iki ayaklı darbe modern futbolda kesinlikle kırmızı kart olurdu. Wimbledon'daki Crazy Gang ruhu rakip takımları dize getiriyor. Peki bu SertAdam bu tarzıyla nasıl hayatta kaldı? Vinnie'nin saha içi sertliği saha dışında da devam etti. 1992'de Soccer's Hard Man videosuyla futbol tagluğunu övüyor, FA'dan 20 bin sterlin ceza yiyor. 1997'de bir komşusunu dövdüğü için hapse giriyor. 1998'de silah ruhsatı iptal ediliyor. 2000 yılında The Brit Awards ödül gecesinde Celebrity Big Brother'da 3. oluyor. Ama seyirciler protesto ederek yuhalıyor. 2003 yılında uçakta sarhoşken bir yolcuyu tokatlıyor, kabin ekibini öldüreceğim diye tehditler savuruyor. Bu olay yüzünden 80 saat kamu hizmeti cezası alıyor. Ama bu skandallar onun imajını değil, popülaritesini artırıyor. Peki bu çalkantılı hayat onu sinemaya nasıl taşıdı? VinnieJones ve Jason Statham çocukluk dönemlerinde aynı bölgede zaman geçiriyorlardı. Statham yerel bir ortaokulda futbol oynarken Vinnie Jones'un ona futbolu öğrettiği ve bu süreçte arkadaş oldukları belirtiliyor. Bu bağ Statham'ın futbol sevgisinin temelini attı. O da okul takımında oynadı. Bu erken dostluk ikisinin hayatlarının farklı yönlere gitmesine rağmen sürdü.
1998, 33 yaşında GuyRitchie'nin Lock, Stock and Two Smoking Barrels'inde BigChris rolüyle sahneye çıkıyor. Vinnie'nin bu rolle oyunculuk kariyerine başladığı Hollywood'da sert adam imajını pekiştirdi. Film eleştirmenlerden övgü aldı ve Jones'a 1999 Empire ödülünü kazandırdı. GuyRitchie, Vinnie'yi futbol geçmişinden tanıyordu ve BigChris rolü için onun sertliğini mükemmel buldu. Sette Jones'un enerjisi ve fiziksel varlığı filmin atmosferine katkıda bulundu. Bu film Statham ile dostluğunu da pekiştirdi. Daha sonra Snatch ve Mean Machine'de yeniden işbirliği yaptılar. Şaşkınlık büyük çünkü bu kasap oyunculukta da parlıyor. 2000'de Snatch'te Bullet Tooth Tony, 2006'da X-Men'de Juggernaut ama tipi yüzünden hep kötü adam oynuyor. 2019'da eşi Tanya'yı kanserden kaybediyor. 2022'de West Sussex'te çiftlik hayatına başlıyor. VinnieJones sahalardan sinemaya uzanan bir efsane. 12 kırmızı kart, 5 saniyelik rekor, Hollywood'da sayısız rol, hayatındaki inişler, çıkışlar ve dönüşümler onu bir ikon yaptı. 2025'te hala ilham veriyor. Peki sizce Vinnie'nin en büyük başarısı futbol mu, oyunculuk mu? Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bu çılgın hikayeyi daha çok kişiye ulaştırın. Sertliği mi yoksa dönüşümü mü sizi etkiledi? Kanala abone olun, başka efsane hikayeler keşfedin. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.